Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size oyuna nasıl girdiğimi anlatacağım. Çoğu arkadaşımız bana farklı yerlerden ulaşarak bu soruyu sıkça soruyordu. Ben de bugün bunun cevabını vermek istedim. Öncelikle ben Turbo VPN kullandım. Bu VPN'i kullanma sebebim uygulamayı ilk açtığınızda Singapur'u göstermesi. Farklı VPN'ler de Singapur'u gösteriyor ama sizi bağladığı yer Singapur olmuyor. O yüzden ben bu VPN'i tercih ettim. Şimdi size kısaca hani nasıl yapılacağını göstereyim. Şu an hatta şunu da gösterebilirim size. Şu an Körams hesabındayım. Bunda yabancı ülkeye geçmeyi düşünmüyorum. O yüzden burada Türkiye gözüktüğünü size böyle kısaca göstermiş olayım. Şimdi Turbo VPN'e giriyoruz. İlk defa girdiğimizde bize Singapur'u sunuyor. Ama sadece ilk defa girdiğimizde buna dikkat edin. Buradan şimdi gelecek bize seçenekler. Singapur'a bağlanıyoruz. Burada bağlandığın yazısı çıktıktan sonra alıyorum bunu alta ve burayı yenileyeceğiz. Şöyle göstereyim. Ve diyor ki Singapur Play Store sürümüne geçmek için kredi veya banka kartı ekleyin diyor. Ben bununla yaptım. Yani buraya bir tane kredi kartı ekledim. Herhangi bir ücret çekimi de olmadı. Zaten ekledikten sonra da sildim. Şimdi size bunun yapılmış olduğu bir hesabı göstereceğim. Yani işlemi bitirdikten sonra, kartı ekledikten sonra nasıl gözüktüğünü size göstereceğim. Hemen geçip geliyorum. Hesabınızı girdikten sonra da burası böyle gözükecek. Ama size buradaki tavsiyem şudur. Hani kullanmadığınız bir e-posta olsun veya yeni bir e-posta açın. Aynı şekilde yeni bir Riot hesabı açın. Çünkü aksi takdirde hesabınız 365 gün boyunca tekrar TR'ye geçemiyor. Bunun için yeni bir e-posta açmanızı tavsiye ederim. Ben öyle yaptım şahsen. Ve şunu da tekrar eklemek istiyorum. Riot hesabınızın da orijinalini kullanmanızı tavsiye etmem. Çünkü TR sunucusuna geldiğinde yine aynı hesapla bağlanmaya kalktığınızda sizi Singapur'da algılama ihtimali var. Bunun ne kadar doğru olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Ama bence hesabınızı riske atmaya değmez. Bir ay sonra gelecek sonuçta oyun ve orijinal hesabınızla orada devam edebilirsiniz. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra size nasıl gözüktüğünü göstereyim. İşte Wild Rift yazdığınızda otomatik olarak burada indir butonu çıkıyor. Zaten Singapur'da olduğunuz için. Buradan indirdikten sonra yine VPN açık bir şekilde oyuna giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptığınızda yeni, yani Chrome üzerinden açmış olduğunuz yeni Riot Games hesabını orada giriyorsunuz ve bağlanıyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı olmayacaktır. Direkt açılacak. Bu işlemi yaptıktan sonra size ne olacağını söyleyeyim. Uygulamayı açacaksınız. Yine VPN açık bir şekilde ama unutmayın. İlk girişinizi VPN açıkken yapmanız gerekiyor. Ve Chrome üzerinden açmış olduğunuz yeni Riot hesabınıza giriş yapacaksınız. Bu kadar basit, farklı bir şey gerekmiyor. Eğer ki VPN'i arada ben kapattım diyorsanız, hani bir daha Singapur'a bağlanamıyorum diyorsanız da size tavsiyem uygulamanızın üzerine uzun basın veya uygulama ayarlarına girin. Buradan tüm verileri temizle yaptığınızda otomatik olarak uygulama sıfırlanıyor. Yeni yüklenmiş gibi oluyor. O zaman da tekrar girdiğinizde yine şimdi bağlan yazısı çıkacaktır karşınıza. Bu videomuzda bu kadar. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere. Ama kapatmadan önce şuna da değinmek istiyorum. Kanalımı izleyip de düzenli olarak takip eden üyelerimize seslenmek istiyorum buradan. Lütfen kanala abone olun. Daha çok küçük bir kanalız. Sizin bu aboneliklerinizle birlikte büyüyeceğiz. Kanala abone olmadan çıkarsanız beni kırmış olursunuz. İyi günler dilerim tekrardan.